Selam millet. Bugün Chieftain M K altı ile beraberiz. Öncelikle herhangi bir tank tanıtımı değil de biraz daha taktik odaklı bir video olacak. Chieftain M K altı şu an satışta olan bir tank değil. Zamanında incelemesini çektiğim bir tank. Maksat sizleri ağır tanka doyurmak arkadaşlar. Bazı ağır tanka doymayan arkadaşlar varmış. Ee, öyle duydum bir yerlerden. <laughs> Ağır tank istiyorlarmış. Bu hafta bana söyleyin abi, ağır tanka doydum deyin. Yani bu hafta özellikle ağır tankçılar için oynuyorum ben. Ağır tankçılar için video yapıyorum. Ee, Chieftain M K altıyı araya koyayım dedim. Birkaç kişi yorumlara yazmış. Gördüm yorumlarını. Ee, niye takıldı lan bu? Hop, hayırdır? Hayırdır ekran? Heh, düzeldi şimdi. Takıldı böyle benim ekran da. Ee, her neyse. Ne yaptık? E yüz yaptık full line'ını. Ee, A M X elli B yaptık. Chieftain M K altı yaptık. üç tane ayrı ağır tank. Tamam artık yeter de. Bir dahaki hafta şimdi ben size sırayla böyle Leopard birleri dayamayacak mıyım zannediyorsunuz? <laughs> Leopard birleri üst üste koymayacağım mı zannediyorsunuz? Bu kadar ağır tankın üzerine gider. <laughs> Neyse abicim, yirmi yedi dakika boyunca biraz taktik ağırlıklı. Yine e, vaktimiz olduğu için ben kısa bir şekilde yine bahsedeyim tanktan. Belki yakın bir zamanda gelir, belki görürüz. <clears throat> Bu yüzden boş geçmeyelim. E, şimdi e, M K altı bildiğiniz gibi e, dakika başına hasarıyla ön plana çıkan ağır tank sınıflarından. Hangi, e, buna benzeyen hangi tanklar var? T doksan beş E altı var. T yüz on E beş var. F B iki yüz on beş B var. E, yani hem D P M hem de hareketliliğin ol-, olduğu tanklar. yüz on üçü buraya almıyorum arkadaşlar. yüz on üçün çok güzel bir D P M var ama hareketli bir tank değil. Başka ne var? Bir de Super Conqueror sayabiliriz belki. E, bunlar ayrı bir sınıf benim görüşüm. Yani ben bunlara, e, hareketli ağır tanklar olarak, e, şey yapıyorum. Bu tankları oynaması her zaman daha keyiflidir. E, bu saydığım tanklar her zaman bir I S dörde göre, bir E yüze göre daha fazla oyun zevki verir sizlere. Ben de bu tarz ağır tankları oynamayı çok daha fazla seviyorum. En sevdiğim de T yüz on E beş bildiğiniz gibi. Çünkü bunlar arasında birçok şeyin, e, istediğim kıvamda buluştuğu tank T yüz on E beş. E, tabii onun da eksikleri var mı? Var. Orası ayrı bir olay ama bu ağır tankları oynamak her zaman daha keyiflidir. <clears throat> Daha tavsiye ederim sizlere. E, oyunu biraz daha çözmüş insanlar, biraz daha böyle medium'dan gelen tipler için çok daha keyiflidir bu ağır tanklar ve genelde maç içerisinde yaptığı, e, damage'lere veya server istatistiklerine baktığınız zamanlarda da, e, bir E yüze göre, bir I S dörde göre, bir I S yediye göre her zaman daha yüksek ortalama hasarlara sahip olduğunu görürsünüz. Götüreyim kendi kendime bakayım çünkü hiç bakmadan söyledim bu yorumu abi. Bu yorumu hiç bakmadan söyledim. Bir göt edeyim mi kendimi de bakayım. Belki göt edebilirim. Belki edemem. I S yedi ile I S dördü de alacağım şuraya. E, şu karşılaştırmaya. Yani benim ben en azından kendi şeyimi söyledim yani. Ben mesela bir T yüz on E beş ile veya bir Chieftain M K altı ile I S dörtten I S yediden daha fazla hasar yaparım. Ortalama hasar yaparım. Bakalım serverda da böyle söylüyor muymuş? Hemen kendimizi gösterelim.
Etmedim arkadaşlar. Dediğim gibiymiş. <laughs> I S yedinin server ortalama hasarı iki bin yirmi üç, I S dördün iki bin üç yüz iken yalnız I S dört ile I S yedi arasında bayağı fark varmış. Bu gerçi muhtemelen ilk, ilk tankların herkesin I S yediye gitmesinden kaynaklı da bir olay olabilir ama, e, diğerlerine baktığımız zamanlarda T yüz on E beş iki bin üç yüz kırk altı, T doksan beş E altı iki bin üç yüz kırk bir, e, F V iki yüz on beş B iki bin üç yüz altmış üç, Super Conqueror iki bin üç yüz yetmiş altı. E, yani aslında I S dörtte oranla çok büyük fark yok aralarında ama dediğim gibi yine daha yüksek. Ee, özellikle iyi oyuncuların elinde, e, bu tanklar daha da ölümcül hale gelebiliyor. Bu yüzden iyi oyuncular genelde bu tarz tankları daha fazla tercih ediyor arkadaşlar. Merhaba, ben geldim. Yukarıdan atladım aşağıya. Yalnız <laughs> üç tane tank varken gittim orada yine mermiyi ben yedim ya. <laughs> Helal olsun bana. O kadar tank arasından gittim, mermiyi yemeye başardım abi. Neyse şu I S yedi I S dördü bir çıkaralım şuradan. Neyse çıkarmayalım, uğraşmayalım. Ee, bahsedecek olursam üç bin yüz altmış altılık bir dakika başına hasarı var arkadaşlar. Ee, gerçekten yüksek bir dakika başına hasarı var. Tamam, F V iki yüz on beş B ve yüz on üçten bir tık daha düşük ama T yüz on E beşten, e, Super Conqueror'dan ve T doksan beş altıdan daha yüksek bir dakika başına ortalama hasarı var. Bu da Chieftain M K altıyı zaten Chieftain M K altı yapan olaylardan bir tanesi. E, dört yüzlük bir ortalama hasarımız var. E, kağıt üzerinde düşük kalabilir ama diğer D P M ön plana çıkan tüm tanklarında ortalama hasarları dört yüz arkadaşlar. Bu tankların hepsiyle düşük çekme ihtimaliniz var. Ben yeri geliyor üç yüz on üç yüz yirmi vuruyorum. Çıldırıyorum yani, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ee, <clears throat> doldurma süremiz yedi elli sekizlik, gayet güzel bir süre. Şu an yedi nokta altı yazıyor. Yuvarlamışlar. <laughs> Ama aslında yedi nokta elli sekiz arkadaşlar. bir yetmiş ikilik bir nişan almamız var. Çok güzel bir değer. Ee, bir ağır tank için gerçekten, e, birçoğundan daha iyi. Burada iki yüz on beş B haricinde diğer tüm tanklardan daha iyi. iki yüz on beş B burada birazcık O P kalıyor bir elli dört ile. Ee, on derecelik top alçalışımız var. Mükemmel bir değer yine. Mükemmel abi. Yıkılıyor, yıkılıyor. <laughs> Ama dur oraya birazdan gelirim. E, maksimum hızımız kırk iki kilometre. E, iki yüz on beş B'den bakın burada iki yüz on beş B çok hareketli bir tank. Bildiğiniz gibi ben çok seviyorum ama maksimum, e, ula-, ulaştığı sınır çok sınırlı abi. otuz dört kilometre. otuz dört çok az bir değer. Burada Chieftain M K altı size sı-, sorun yaratmayacak bir maksimum hıza sahip. kırk iki kilometrelik maksimum hızı var. Hiçbir sıkıntı yok abi. Hareketlilik bakımından Chieftain M K altıya bayılıyorum ben abi. Net bir şekilde bayılıyorum, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ee, gövde dönme hızı falan da gayet güzel. Mesela burada, e, E beşin negatif özelliği yok mu demiştim. Var. Bakın gövde dönme hızı E beşin. E beşin gövde dönme hızı yirmi beş dereceyken Chieftain M K altının otuz derece. E beşin belki de en büyük dezavantajı bu zaten. E, Chieftain M K altı hareketlilik bakımından eksiksiz bir tank abi. Eksiksiz. Her şey var. E, şu olsaydı daha iyi olur diyebileceğim hiçbir şey yok Chieftain M K altıdan. Bu haliyle mükemmel abi.
Devam ediyorum. E, gövde dönme hızının otuz derece olduğunu söyledik. E, kredi katsayısı yüzde yüz kırk aklınızda olsun. Kasarsınız abi. Mükemmel kredileri kasamazsınız belki ama yüzde yüz kırkla e, maç başı elli elli beş arası kasarsınız. Kimden yedim? Lan yüz seksen üç. Buraya geleceğini var ya, o yüz seksen üç orada olduğunu biliyordum ama buraya gelip bana vurmaz dedim yani. Buraya gelip bana vurmaz dedim. Adam geldi vurdu. Allah'tan delemedi abi. beş yüz kırk iki yedim. Ee, yani sağda adamım var. Ee, yüz seksen üç ta diğer tarafta dedim gelmez herhalde. Gelmez dedim de bir umut. Adam geldi abi. Neyse. Devam ediyorum. Ee, kağıt üzerinde üç yüz elli milimetrelik bir taret zırhınız var arkadaşlar. Aldanmayın buna kesinlikle. Ee, buna aldanmayın. Chieftain M K altı ile ben taretten korka korka çıkıyorum. Niye korka korka çıkıyorum? Bir kere e, sağ tarafta gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum ama siz görmüyorsunuz orayı. E, sağ taraftaki weak spot çok rahat deliniyor. Yani adam oraya denk getirmesi yeterli. E, bir E beşteki gibi, bir E üçteki gibi bir e, komutan kupalası yok. Çok rahat yiyor oradan. Ve şöyle bir avantajı var. Çok büyük değil arkadaşlar orası. Yani öyle uzak mesafelerden e, oraya denk getirmek biraz zor ama yakın mesafelerden sallıyorum. Mesela şuraya geldim, hull down yapıyorum. Adam seni deler abi. Oradan deler. Ve bu tankın en büyük dezavantajlarından bir tanesi de orada ince bir noktadan H mermi yiyor. Ee, yani bir önceki videoda hangi videoda hatırlamıyorum. Ben M K altıya de-, devamlı H atmaya çalıştım. Atamadım bildiğiniz gibi ama e, o hareketli bir M K altıydı. Sabit durduğunuz zaman hull down'da o kafanızdan öyle bir H'yi sokarlar ki işi bilen adam. Yani, yani yüzde ikilik bir kısım. Ee, dikkatli olun oradan, öyle söyleyeyim ben sizlere. Yani kağıt üzerindeki üç yüz elli milimetreye asla aldanmayın arkadaşlar. E, o weak spot'tan çok rahat mermi yiyor. Keşke o kadar rahat yemeseydi ama o kadar rahat yemeseydi de bu kadar güçlü bir tank olur muydu? Ben bu tank testte oynamıştım. Böyle değildi bu arada. O zamanlar teste girebiliyorduk M sekiz klanı zamandayken. Eski bir premium tank arkadaşlar Chieftain M K altı. Yani yeni değil. E, yanlış hatırlamıyorsam hatta oyuna gelen ilk seviye on premium tank Chieftain M K altıydı. Evet, e, yüz yirmi yedi milimetrede gövde zırhımız var. Gövdeyi de ben beğenmiyorum. Herhangi bir zırh beklemeyin bu tanktan arkadaşlar. Mesela iki yüz on beş B'nin zırhı bu tanktan daha iyi. Her türlü onu söyleyebilirim. Gövde zırhı da daha iyi. E, taret de daha iyi. Mesela bakın iki yüz on beş B'nin tareti bence tam istediğim gibi. E, delinmez mi? Değil. Rahat deliniyor mu? Delinmiyor abi. iki yüz on beş B'nin taretteki o kupolası tam mükemmel kıvamda. Chieftain M K altıya o gelse efsane olurdu. O gelse O P olur muydu? Onu kestiremediğim için bir şey diyemeyeceğim. Belki de böyle olması daha avantajlı. E, oyunun dengeleri açısından. Şimdi tankın genel özelliklerini bir kenara bırakıp biraz da, e, maçlara geçelim. Bu maç zaten bitmek üzere. I S dördü yakaladık. Sol taraftan bir full canlı otuz B geliyor ama, e, çok da fazla bir şey elde edemeyecek. Çünkü E yüzümüzün de can puanı yüksek. Benim can puanım da yüksek. Şu I S dördü bir aradan bir çekelim. E, I S dördü burada aldım. Aha, ikisi de aynı anda bana vurdu. Gider ayak vurdu bana oradan. Nereye bebişim? Bebişim nereye? He, şunu söylemeyi unuttum. Çok pardon. Çok pardon. Ee, tam olarak, e, bu tankın, e, H mermisinin delişi diğer İngiliz tanklarında olduğu gibi oldukça yüksek arkadaşlar. Bol bol H mermi atmayı unutmayın. Ne kadarmış? E, şu an kağıt üzerinde hatırlayamadım. Hemen açalım. Diğerlerini de açayım.
Bu tankın H mermisinin delişi arkadaşlar yüz on milimetre. yüz on milimetre medium tankları e, yan taraftan ve birçok tankı arka taraftan delmeye yeterli bir derece. Kullanın mutlaka. Bakın gördüğünüz gibi ben on beş tane de H mermi aldım. Ve bu arada ikinci mermisi, ilk, ilk, iki mermisinin de yani gold mermisinde A P C olması da bir avantaj. Yani top özellikleri bakımından da oldukça güzel bir tank. H mermiyi mutlaka kullanmayı unutmayın diyorum. Ee, burada sadece yüz yirmi şeyle bir tankın yüz yirmi idi. Kaçtı H'sinin delişi? iki yüz on beş B'nin bir tık daha yüksek. iki yüz on beş B'nin yüz yirmi milimetre. E, aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi sol taraftan gidiyorum. E, medium tarafından. Burada dedim ittireyim şunu da çıksın bari dedim. Aslında çıkmasını bekliyordum oradan direkt ama çıkamadı. Sonra ben ittirdim buradan. Baktım çıkıyor mu çıkıyor mu yine çıkamadı. E, dedim fazla vakit kaybetmeyeyim. Aslında burada I S de dönmüş. I S de ittirecekti. Orada her türlü iki yüz on beş B'yi çıkartırdık. iki yüz on beş B demişim. F V dört bin beşe. E, bu tarz hareketleri maç içerisinde yapıyorum arkadaşlar. Yardım ediyorum yani. Sizler de yapın. E, gerçi çıkaramadık burada ayrı bir olay ama I S'nin döndüğünü bilsem I S de orada ittirecekti bize. I S de yardımsever bir arkadaş. Her neyse e, sol tarafa doğru bizim medium tank tarafına doğru ilerliyorum. E, F V dört bin beş şu an en sol tarafa çıkacak. Aslında buradan direkt çıkabilirdi. Buradan daha kolay çıkma şansı vardı. Nedense denemedi ya da bilmiyor, bilmiyorum. Geçerken bir tane E dörde vurdum, delemedim. Yalnız bu çok ilginç bir maç ya. Böyle maça ben var ya ilk defa denk geldim. Adamların bütün tankları, ağırları, T D'leri hepsi ortadan yardırmış abi bildiğin. Ya bakar mısın, adamlar bizim base'e geldiler maçın başında. Böyle maçı ilk defa denk geldim ben bu haritada. Denk geldiniz mi bilmiyorum ama yani bir adam gelir, iki adam gelir eyvallah da adamların hepsi ortadan gelmiş ya lan. <laughs> Yani normalde bu adamların e, süpürülmesi lazım böyle. Anında adamları süpürmemiz lazım ama e, kimse pozisyon alamadı. Şaşırdık yani. Ben de şaşırdım abi. Burada I S'de bir tane vurdum. Paletini alıyorum özellikle. Şu an güzel pozisyondayım. Bakın buradan hull down yapacağım. Uzak bir mesafede olduğum için taretten delmeleri çok zor. Özellikle I S gibi tanklar delemez. Bu mesafedeyken hull down'ın kralını yaparım. Ama yakın mesafedeyken korkuyorum açıkçası. Şu an e, istediğim pozisyondayım. Herkes de önümde olduğu için ben burada şimdilik I S'de kilitlendim. <laughs> Garibe bak. Oradan gözükmediğini zannediyor. Önüne odunları koyunca. <laughs> Gözüküyor I S deyince ben yine de delemedim seni. Orası ayrı bir olay. Şimdi Emil sağ tarafta. Ön, önümde I S D var. E, şu I S D'yi bir atış daha yapar mıyım? Burada bir tane daha vurdum. Bu sefer delemedim. Maç iki bir durumuna geldi gördüğünüz gibi. İnanılmaz ilginç bir maç ortaya çıkıyor. Ortaya geldikleri gibi bir de aşağı atladılar yani. Adam gibi pusan bir oyuncumuz olsa var ya şu F V iki, şey, F V dört bin beş e, ciddi hasarlar yapardı. Gerçi spotlanma ihtimali de yüksek, pardon. E, onu da bilemiyorum. Gördüğünüz gibi ben burada sektirmeye devam ediyorum. Maç iki bir durumunda. İki tane üste girmeye başardılar. Burada bir tane I sekize vurdum dört yüz onu. Bir yandan da sağ sol tarafı kolluyorum ve maç üç bir oldu abi. Şaka gibi ya. Adamlar ortadan basıp bildiğim bizi mahvettiler ya. Çok ilginç maç oldu. Burada I S'ye nişan alıp vurdum. Yine istediğim yerine gitmedi maalesef.
E, hala gerideyiz. F V dört bin beşimiz tek atış durumunda bu arada. Bayağı bir yemiş. Muhtemelen oraya çıkınca o spot yedi oradan. Adamlar ortadan geldiği için orayı rahat bir şekilde spotlayabildiler. E, üç iki durumuna geldi. Adamların burada I S diye bir atış yaptım ve yakmayı başardım. beş yüz yirmi gördüğünüz gibi sektirebiliyorum. Hem mesafemin olması sebebiyle hem de I S yedinin güzel bir topunun olmaması sebebiyle. Burada bir tane Emile vurdum. Gördüğünüz gibi hareketli olduğum için bu seferki atış da boşa gitti. üç bin dört yüz otuz altı hasardayım. Maç dört iki durumunda. dört bin beşte ölmek üzere. Sol taraftaki I S yediden de pek bir umudum yok. I S yedi mi? Kim o ya? I S yedi değilmiş. Başka bir tankmış. I S yedi'ymiş pardon. Şimdi ben burada pozisyonu değiştiriyorum. Şurada can puanı az olan tanklar gördüm çünkü şu I S sekiz, Behçet, Mehçet onları çekersem dedim maç alma ihtimalimiz birazcık yükselir. Ee, şurada gerçekten de yüz seksen üç vardı sanki. Nerede o? O da yukarı çıkıyormuş. Burada H mermiye geçtim. dört yüz doksan altıyı vurdum derken sol taraftan I S sekiz beni görüp vurmuş. Ne ara gördüğünde nişan aldığında vurdun ve yüz seksen üç bana doğru kaçıyor. Paletini aldım burada gelemesin diye durdurmayı başardım ama tahmin etti şu an bana doğru geliyor abi. Kaçtım kendim, kaçıyorum kaçıyorum. Burada mermiyi yedim. altı yüz otuz dokuz vurdum. Neyse ki çok fazla yemedim. Şimdi bak abi. E, I S sekiz geldi. I S yedi geldi. Hepsi tek atış. Burada bak Behçet'i alayım dedim. Gitti sekti abi. Bu atış sekmese maç çok daha farklı yerlere gidebilirdi. Ee, anlık bir atış yaptım orada. Ee, yani az daha iyi nişan alıp vurabilirdim ama bir anda çıktığı için anlık attım ve sekti. Sekmese muhtemelen ben maçı alırdım arkadaşlar. Gerçi üstünlükten ya da gitme ihtimali de yüksekmiş pardon. Ama en azından daha fazla hasar yapabilirdim. dört bin dokuz yüz yirmi dört vurduk. altmış dört bin kredi gelmiş. Ee, güzel kredi yenildiğimiz maçta ve şimdi yavaştan bir sonraki maça geçebiliriz. Şimdi Normandiya haritasındayız. Altımızda hull yapabilen bir tank olduğu için orta noktaya gitmeyi deneyeceğim. Ama dediğim gibi Chieftain M K altı ile oraya da gelen bir tank varsa e, avantajımı kaybedebilirim. E, taretten yiyebilirim. Bu yüzden sürekli hareket halinde olacağım. Ve çok fazla oraya zorlayan olursa ben zorlamayı tercih etmeyeceğim. Bakalım takım nereden gidiyor? T L dört T bir sağdan gidiyor. Güzel, sağdan birilerinin gitmesi iyi bir şey. Arkamda inşallah base'te pusan birileri var mı diye bakıyorum şu anda. Yok abi, T D de basıyor. Vallahi yok. <clears throat> Orada birilerinin pusması lazım eğer sağ taraftan gidiyorsunuz arkadaşlar. Birileri pustuğu zaman gerçekten arkadan güzel atışlar yapabiliyor. Destekte bulunabiliyor sizlere. Şimdi orta noktaya doğru geldim. Kranvagn gelmiş abi. Hiç istemediğim bir tank işte. Hiç istemediğim bir tank. E, delmesi çok zor abi. E, bu pozisyonda T L yedi Heavy de gelmiş. Gördüğünüz gibi kendimi bayağı bir geri attım. Şu an kollayacağım. Adam atış attıktan sonra çıkacağım. E, şu an bana bakmıyorlar diye burada birazcık ilerliyorum. E, benle geldikleri için. Bir tane vurdum, delemedim. E, o da boşa attı. Arkadan Type altmış bir geliyor. Bakın şimdi H mermiye geçtim. Ön altından ilerlerim onu. Bak. Gördüğünüz gibi simsiyah gözüküyor. Vurdum. beş yüz otuz dokuzu burada yapıştırmayı başardım. Şimdi birazdan avantaj bana geçecek. Bizim takım çünkü sağ taraftan basacak ve Kranvagn ve T L yedi gördüğünüz gibi aşağıya döndü. Şu an bir an önce Type altmış biri çekip o Kranvagn'le e, T L yediye vurmam lazım. Çünkü onlar iyi oyuncu gibi geldiler bana. E, o yüzden onları alırsak maçın bizde olma ihtimali çok yüksek. Burada Type altmış bir'e bir atışlık canı kaldı.
Son atışta burada yaptım. Onu aldım. Şimdi aşağı doğru ilerleyeceğim. Sol taraftan diğerleri basıyor çünkü. Şu adamları çekmemiz lazım. Burada H mermideyim. Yan tarafından bir tane vurdum. Bu delmedi maalesef. İstediğim gibi girmedi bu mermi. Sol tarafa bakıyorum bir yandan da ne zaman bitecek orası diye. Artık burada ilerliyorum. Bir atış yaptım. Buradan dört yüz beşi vurdum. Terli dibinin canı bayağı bir az olması lazım. Aynen burada dokuz yüz sekiz can puanı var. Benle ilgilenmiyor. Buradan bir H mermi vurur muyum? Bir tane vurdum. beş yüz on dokuzu geçirdim gördüğünüz gibi. E, Terli pek iyi bir oyuncu değilmiş. E, gördüğünüz üzere. Burada Kranwagen öldü. Ben de Terli Devi'yi çektim ve maçı üç iki durumuna getirdik. Avantaj bizde şu anda üç bin yüz doksan üç hasardayım derken üç üç oldu ve adamların can puanları bayağı bir yüksekmiş ağır tanklarının. Yani o tarafa gidenlerin ağır tank aralarında medium falan da var. Hori de var hatta. Şimdi üç üç durumunda avantaj bu sefer karşı tarafta. Şimdi şuraya bir geldim. Şuradan bir bakayım diye ne var ne yok. M yüz üç mü? Yok. F V iki yüz on beş. Bak abi tareti görüyor musunuz? Temiz abi. Çok güzel bir tareti var iki yüz on beş B'nin. Taretten kastım komutan kupolasını bahsediyorum yani. Hiç uğraşmıyorum iki yüz on beş B ile. Şu aşağı tarafta bir tane Hori gördüm. Şimdi taretin yanından deleceğim onu. Gördüğünüz gibi simsiyah. Hiç zorlanmadım. Gerçi golda geçtim garanti olsun diye ama aslında burada normal mermiyle de delebilirim. Ben garanti olsun diye golda geçtim. Gördüğünüz gibi delmeye devam ediyorum. iki yüz on beş B gelmiş. Hemen gördüm. Geri çekiliyorum. Sağ sol yaparak gördüğünüz gibi burada boşa attırmayı başardım. Ee, sürekli aynı rakibe odaklanmayın. iki yüz on beş B aradan geliyor. Çok yanlış yerden çıktı o ya. Bir tane vurdum burada. Derken yedim. Muhtemelen ön üst tarafından vurmayı, vurmayı başardı. üç üç durumunda maç ama avantaj bize geçmek üzere. Bir mermi daha vurdum burada Hori'ye ve boşa attı. Çok güzel. dört bin altı yüz kırk beş hasardayım. Hori gel abicim, sana bir mermim daha var burada. Bir tane daha vurdum. üç yüz otuz beş. Biraz düşük çekti ama gol atmam sebebiyle oldu bu. Şimdi e, ilerliyorum burada artık can puanları bayağı bir azaldığı için. Gerçi bir tankları spotlu değil. O tankları nerede acaba? E, derken Hori öldü. iki yüz on beş B'ye burada paletini aldım. üç yüz yirmi sekize. E, donanımlı oynuyor şu anda, atacağım mermiler bayağı bir düşük hasar çekecek arkadaşlar. E, izleyin hep beraber. Burada ön altına vurdum. Aha delemedim. O da beni delemedi. Güzel. Derken başkasından yedi. Derken kırk yedi canı kaldı. Hiç ona vurmuyorum bile. Gerek yok abi. Burada E, E, E L'nin arkasına geldim. dört yüz altıyı vurdum. Aslında burada niye H mermiye geçmedim? Şimdi geçtim. Pardon. <laughs> İlk başta da geçmem lazımdı. Burada vurdum bir tane. Delmedi. Niye delmedi? Son anda kıçını çevirdiği için delmedi. E, ama artık maç bizde. beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz hasar, bin dokuz yüz seksen beş sektirmeyle güzel bir maç çıktı abicim. E, bakalım maç sonu as madalyası gelmiş mi? Ne kadar kredi kazanmışız? Hep beraber görelim. As madalyasını alamamışız. İlginç. seksen bir bin kredi gelmiş. Güzel kredi almışız. Evet, son maçımıza geliyoruz değil mi? Son maçımız bu. Yok, dokuz dakika var. Muhtemelen iki maçımız daha var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ee, sağ tarafa gideceğim. Yani genelde sağ tarafa giderim. Bakalım takımım gidecek mi? Ağır tanka sağ tarafa giderim. Medium'a sol tarafa giderim. Biliyorsunuz beni az çok öğrendiniz. Ee, bakalım takım ne yapacak burada.
Takım ne yapacağını önemli. Hepsi soldan giderse ben de mecbur soldan gideceğim abicim. E, Behçet sağa gidiyor. V T A U sağa gidiyor. yüz seksen üç sanki sola gidecek gibi. E, bir minimap'ten ben bir bakayım, siz göremiyorsunuz benim kafam sebebiyle. Yani bir, iki, üç, dört, beş kişi. E, hepsi sağdan geliyor. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Hepsi sağdan geliyor abicim. E, maç burada geçecek gibi. Şimdi Behçet oradan spota gitti. Bakalım herhangi birini spotlayabilecek mi? Derken base'te bir tane grill var. Burada döndüm. Grill'e yapıştırmayı başardım. üç yüz doksan yediyi burada Behçet'in e, spot sayesinde yaptım bu hasarı arkadaşlar. Yalnız Behçet yeme daha, yeme yani. Yeme. Spotunu yaptın, geri çekil. Şimdi buradan gelenler var. E, ben sol taraftan iki kişiyi gördüm diye ben buradan bir gaza geldim öncelikle. Buradan geçtim. Geçerken bir tane yedim. Bekliyordum o atışı yiyeceğime. Orta tarafta bir tane seviye sekiz bir tank var. Şimdi Behçet'i yakaladım. Burada gördüğünüz gibi hemen H mermiye geçtim. Yapıştırıyorum H mermileri. Sektiririm diye bir sağ sol yaptım ama delmeyi başardım. Şimdi bir tane daha H mermiyi burada sokacağım. Gördüğünüz gibi Behçet'i almayı başardım. Şimdi bak karşımda seviye sekiz bir tane medium tank var. T yirmi altı E beş. Yani seviye sekizin siz denememesi lazım değil mi? Bak abicim izle. Nereye bakıyor? Baktığı yeri görüyorsunuz değil mi? Sürekli weak spot'uma bakıyor. Gerçi bu sefer delemedi ama e, seviye sekiz bir tankını bu kadar rahat delmemesi gerekiyor beni. Gördüğünüz gibi yine deldi. Bir mermi daha yedim. Allah'tan V T geldi burada. Bir tane daha atış yaptım. Bunu çekmeyi başardım ama iki mermi ya da üç mermi yedim. Kaç tane yedim hatırlamıyorum. Ama adamın baktığı yeri gördünüz. E, benim bu arada bir şeyimi de aldı orada. Neyimi aldı? Komutan kupolamamı mı aldı? Bir şeyimi aldı. E, ve elli üç saniyem var şu an tamir etmeme. Yani seviye sekizden bu tankın sektirilmesi lazım. Sektirebilmesi lazım ama gördüğünüz gibi sektiremedim. E, bu yüzden zırh bakımından dediğim gibi çift M K altı başarılı bir tank değil. Ama çok da zırh aramıyorum açıkçası. E, hareketliliği ve dakika başına hasarı bana zırhı unutturuyor. Şimdi burada V K'yı gördüm. Bir atış burada yaptım. üç yüz doksan altıyı vurdum. E, bu arada benim hasarı yediğim yerden aynı, aynı hasarı V K'daydı. Gerçi o düzeltti, tamir etti. Burada taretin yanından bir atış daha yaptım. dört yüz yetmiş ikiyi vurdum. Artık B K burada ölmek üzere. Maç iki bir durumunda, avantaj bizde. Çok fazla çıkmıyorum. Karşı taraftan gözükmeyeyim diye. Bir atış daha yaptım, bunu dört yüz otuz beşi vurdum. yüz seksen üç artık bitirmeye geldi derken V T vurdu. E, dört bin doksan üç hasardayım abicim. Base'te bir tane yüz seksen üç var. Aradan gördüm. Var ya, görürken dedim lan o da inşallah bana bakmıyordur dedim yani. <laughs> Korktum bir anda. Aradan gözüküyor, o da beni görüyor olabilir. Derken burada yüz seksen üçü aldılar. dört iki durumunda maç, avantaj bizde ve sonunda tamir edebildim. Her şeyimi tamir ettim şu anda. I sekiz orada. I sekize buradan bir atış yaptım. Aha deldim. I sekizi deldim. Alkış. Tüm alkışlar burada I sekizi delebilen Nikolaus'a. <laughs> I sekiz de beni deldi yalnız. Farkında mısınız? Ebesinin nikahından neremden deldi bilmiyorum ama muhtemelen kafadan deldi orada benim. Neyse sorun değil. Ee, şimdi I sorun değil dedim de maç dört üç oldu bu arada. Sorun abicim sorun. Ee, şu grill'i çekmeleri lazım bizimkilerin bir an önce. Ee, ya çekin adamı ya adamı hareket ettirin de ben vurayım buradan. Derken hareket ettiler. Ben de burada grill'i çektim. Ee, beş üç durumuna geldi maç. Of, T doksan ikiye bir ne güzel yedin orada bin yüz doksan altıya. Buradan bir atış yapacağım. İnce bir atışı vurdum. Güzel bir atış vurdu. üç yüz kırk iki birazcık düşük çekti. Sorun değil. beş bin altı yüz elli beş hasardayım abicim. Geriye bir tane I sekiz kaldı.
E, T doksan ikiye bile şimdi aldılar. İlerliyorum I S sekize doğru. I S sekiz yalnız beni tek atışta çekebilir. E, görürse de böyle dayanamaz atlar muhtemelen. Dayanamayacak tip gibi geldi bana. beş bin altı yüz elli beş hasardayım. Bir atış daha yaparsam altı K'ya yaklaşırız bu maçta. Haydi bakalım. beş set basmıyor, can puanı az diye beni bekliyor muhtemelen. Ee, ben ilerliyorum burada. Oradan aslında hull'dan yapabilip I sekizi gözükmeden vurabilirim. Ee, geliyor mu abicim? Gelme, az daha bekle. Bir atış yaptı orada I sekiz. Güzel. Atış yaptığı için ben de burada çıkıyorum. Derken kendini sakladı sanki. Burada atışımı yaptım. üç yüz elli dört yine düşük çıktı abicim. Bir dört yüz seksen. Neyse altı bin hasara gelmişiz. Sıkıntı yok. altı K'ydı amacım bu maçta. altı K yaptık. altı bin dokuz hasarla bu maçta noktaladık. Gördüğünüz gibi güzel bir maç oldu. <clears throat> Bakalım as madalyası almış mıyız? Labor Gaming. Derdin ne oğlum? altı K vurdum. Daha ne yapayım ya? Yine vermedi as madalyasını ya. bin dört yüz kırk iki saf deneyimle alamadık as madalyasını. Son maç. Bakalım bu maç alabilecek miyiz? Şimdi Progetto'muz var, Sheridan'ımız var, Eğerli'miz var. Neredeyse ağır tankımız yok abi. Tabii ki sağdan gideceğiz. <laughs> Tabii ki sağdan gideceğiz. Bir E yetmiş beş var. E yetmiş beş ile beni orada madara ederler. Bir tane de V K'mız varmış gerçi. Neyse. Döndü gördüğünüz gibi herkes sağ taraftan. E yetmiş beş yolun açık olsun kardeşim. E, dualarımız seninle. E, tüm takım olarak altı kişi olarak e, dua ediyoruz arkandan. Su, suyumuzu döktük. E, duamızı ettik. E, sana kolay gelsin diyorum. Ve sağ taraftan ilerliyorum ben burada. Çıktım M K altı ile. E, hala oradan mı gidiyor? Yalnız yanına birini de almış galiba. Şu an minimap'te yanlış görmüyorsam yanına birini de almış. <laughs> Neyse ben buraya geldim orta noktaya. Sheridan spotunu yaptı. Eğerli spotla da oradan ben de çıkıyorum. Bir atış yapar mıyım buradan? Bir atış yapmayı başardım abi. dört yüz beşi vurduk eğerliye. Yalnız ortadan gelen var. Şu zaman ortadan gelenleri hiç sevmiyorum. Ortadan biri gelince ben buradan rahat bir şekilde çıkamıyorum çünkü. Ve ortadan gelmek demek çok büyük bir risk demek aslında. Yani bizim o taraftan tankımız giderse direkt gözüküyor orası. Neyse burada bir tane de E beşe vurdum. E beş demişim. elli B'ye vurdum. E, taret gösteren elli B çok kolay bir rakip bildiğiniz gibi kocaman bir kafası olduğu için. Şimdi pozisyon değiştiriyorum. Burada galiba sadece elli B ile E elli var. Yani bizim burayı bitirmemiz lazım derken sağ tarafta bir tane beş jet gördüm. Ee, hemen H mermiye geçiyorum. Ee, bakalım bir tane sektirsem iyi olur. Bir atış yaptım, beş yüz kırk altıyı vurdum. Ee, bir atış yedik. Sıkıntı yok. Ee, burada ikinci atışta yedim. Lan delme ve hepsini. Üçüncüyü ben vurdum. Hepsini yedik abi. sekiz yüz doksan dördü vurdu adam bana. Allah'tan ee, as topu yokmuş burada beş jet yirmi beş T'nin. Bir önceki topu varmış. bin dokuz yüz elli hasarı burada yaptım. Şimdi sağ taraftan basmamız lazım abi. İlerlememiz lazım. Burayı bitirmemiz lazım ki bizim E yetmiş beşimiz az önce dua okuduğumuz E yetmiş beşimiz hakkı rahmetine kavuştu. Burada H mermi attım. Maalesef girmedi arkadaşlar. yüz on üç vurdu gördüğünüz gibi. Aslında elli B yan taraftan çok rahat bir şekilde H mermi yiyen bir tank. Şimdi bir tane daha atacağım. Bu sefer vurmayı başardım. dört yüz yetmişti ama bu sefer de birazcık düşük çekti sanki H mermi. Şimdi ortadan gözükürüm diye bir tırstım. Burada bekledim abi. Şuradan çünkü birilerini gördüm şu an baktığım yerde. Ee, birazcık bu yüzden bekliyorum burada. elli kaçmayı başarmış gördüğümüz gibi. O elliyi yakalamamız lazımdı işte. Adam kaçtı bir şekilde. Şimdi yüz seksen üç ortadan geliyor. Hadi abicim az daha çık.
Muhtemelen çıkmayacak. Burada bekliyorum. Hull down pozisyondayım. E, bir tık ileri gidebilirim aslında. Şu an spotum geçmiştir. Aynen bir tık ilerliyorum burada. Ee, orada kim var? S T bir var. Burada S T bire bir atış yaptım. üç yüz kırk dokuz vurdum. Ya abi hepsi düşük çekmeye başladı ha. Şimdi spot yemediğim için ilerlemiyorum arkadaşlar. Baktım spot yemedim. Ben de dedim rahat rahat vurayım abi. Burada yüz seksen üçe vurdum. Paletini aldım özellikle başkasından da yesin diye. Ama gördüğünüz gibi başkasından yemedi. S T bir orada side pozisyonunda e, derken Hori geldi. E, Hori'ye burada bir atış yaptım. üç yüz on altıyı vurdum. E, gold mermi attığım için bayağı bir düşük çekti. Derken spot yedim abi. Muhtemelen bana bakıyorlar. Sadece taretimi gösterecek pozisyondayım. Burada bir atış yaptım, sektirdim. Şimdi hull down pozisyonuna geçebilirim. Şu noktayı kullanacağım arkadaşlar. Hareketli olacağım ama yine sabit olmayacağım. Bir tane S T bire burada vurmaya başardım. üç yüz yetmiş, hiçbir mermim dört yüzleri çekmedi he. Bu maçta farkındaysanız neredeyse. İlk atışlarım haricinde. Bir tane daha burada S T bire vurdum. İnatla oraya çıkıyor çünkü. Bu sefer dört yüz on dördü yapıştırdık. dört bin üç yüz yetmiş dört hasardayım arkadaşlar. Ee, yüz seksen üç çıktı sanki. Burada yüz seksen üçe bir atışı yaptım. dört yüz ikide ona vurdum. Ee, güzel maç istediğim gibi gidiyor şu anda. Avantaj bende. Takım bizim takımda değil ama şu anki bulunduğum konum e, Chieftain M K altı için oldukça avantajlı bir konum arkadaşlar. S T bir side skip yapacak sanki orada ama H mermiyle onu garajına gönderdim gördüğünüz gibi. <laughs> Bu tarz durumlarda hiç zorlamayın. Direkt H mermiyi atın abicim. Net bir şekilde adamı garaja gönderirsiniz. üç üç durumunda maç bu arada. Ee, şu an her şey ortada çünkü bizim takım arkadaşlarımızın can puanları oldukça az. Ee, ben yine bir kısım korudum ee, derken maç dört üç durumuna geldi. yüz seksen üç çıkacak mı abi oradan? Ee, çıkacak mı? Gözükmüyor gibi. Derken maç beş üç durumuna geldi. V K'mızın tek atışlık canı var. Şu anda maç çok kritik bir noktaya geldi. Şimdi V K'nın ölmemesi lazım burada. Şu an tekrardan hull down pozisyonuna geldim. Ee, burada early çekmeyi başardım. beş dört durumu derken sağ taraftan hiç beklemediğim bir tank geldi. Ee, henüz gelmediği için burada bir atış daha yapacağım. yüz seksen üçü yaptım ve gördüğünüz gibi sektirmeyi başardım. Dediğim gibi arada mesafe olunca hull down pozisyonunda sektirebiliyorsunuz. Derken Hori gelmiş burada. Ee, bizim bu arada V K'mız yüz seksen üçü aldı. Bir atış sektirdim. Sürekli hareketliyim. Arkadan Kranvagn geldiği için ilerledim burada abicim. Burada Hori'ye bir atışı yaptım ve Hori'yi çekmeyi başardım. altı beş durumuna getirdim maçı. altı bin iki yüz elli üç hasardayım. Bir atış boşa yaptı Kranvagn. Bu yüzden ilerliyorum. dört yüz otuz ikiyi vurdum. Bir mermiyi geçirdi, sorun yok. E, D P M çok yavaş olduğu için ben burada hurra üzerine atladım. Bir atış daha yaptım. yedi bin seksen hasardayım. Muhtemelen son atışta yapmayı başaracağım. E, bir atış yesem de sıkıntı yok şu anda. Ve son atışı sektirdim ve ben de son atışı yaptım. yedi bin üç yüz altmış dört hasarla maçı noktaladık. Oldukça keyifli bir maçtı. Tank da oldukça keyifli bir tank arkadaşlar. E, gelirse bence almanızı tavsiye ediyorum. Ne kadara geleceğini bilmiyorum ama Chieftain M K altı benim son derece keyif aldığım bir ağır tank. Evet millet, videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere.